...derin uykumdan uyandıran ha? <laughs> Konuş hadi kum böceği. Neymiş bakalım şu üç dileğin söyle. Üç dilek mi? Evet tam üç dilek. Iki. Ve bu üç dilek de... ...genç savaşçının hayatını sonsuza dek değiştirecektir. <laughs> Peki o ne diledi Europa? <laughs> bu sonunu söylemek olur Masal geleneğine göre Hikayenin geri kalanı Ertesi gece Aa! Aa! Viking geleneğine göre De sefere çıkmak gerekir İki haftadır bu kum havuzundayız Ve bir kuru incir bile bulmayı başaramadık Keşke biri susaydı Birazcık uyuyabilseydim <gülüyor> <gülüyor> Kim gördüyse oruldur. ben gördüm ellerini çek bakalım. Çok alım. yavaşsın dostum. Ha? Oh. <laughs> Aa, oh. Yardım edin bana. Ben lambanın içine sıkılıp kalmış be canım. Hey, bizim sınav sesini değiştiriyormuş. <laughs> Kız. Aa, yardım. Aa, yardım! Ama bu bir değil ki! <laughs> Sakın korkmayın cesur vikinglerim! Bizim için sadece yaşlı bir dilenciymiş. <laughs> dilenci mi? Bunu nasıl söylersin? Ben tüm bu çöllerin sultanı, büyük kral sabuyum. Kralların kralıyım. Çöl kumlarının tek hakimiyim. <gülüyor> <gülüyor> Tabii canım, ben de İsveç prensesi Helga oluyorum. <laughs> bir dilenci ceplerinde altın dolu kese taşıyor olabilir mi? Oo, <laughs> Kötü kalpli vezirim Fettan beni tuzağa düşürüp dilenci kılığına soktu ve halkımı kandırdı. Sonra da beni kendi sarayımdan kovdurdu. Affedilir şey değil bu. Geldiğim yerde daha da fazlası var. Bana yardım et. Tahtımı Fettan'dan geri almama yardım et. Ben de sen ve cesur savaşçılarını altınlara boğayım. Aaa! Şuna bak babacığım. Bu o! Peki sizin saray nerede majesteleri? İşte şu kum tepelerinin ardında. Kenara çekilen muhafızlar ben geldim Kral Sabo hakkımı arayacağım. Asanız nerede majesteleri? Kral Sabo kraliyet asası olmadan dolaşmazdı. Asa yanınızda mı? <laughs> Asanız olmayınca kralınızı tanıyamıyor musunuz? <laughs> Daireme gidip kraliyet asama ve kıyafetlerimi geri alabilirsem eğer... ...o zaman herkes beni tanıyacaktır. <laughs> Hı? Belki hepimiz surma tüccarı kılığına girebiliriz. Böylece saraya da gireriz. Yok yok yok. Veziri hiç kimseyi içeri almaz. Yalnız sarayın ihtiyacı olan tek bir şey var. Fare vebası kraliyet ailesinin dağıtılmasına sebep oldu. <laughs> Ay yaşasın. Bir sürü küçük dostumuz olacak. Dur tahmin edeyim. Saraya fare avcısı mı gerekiyor? <laughs> Tam olarak değil. Ay kapıyı. Size krala hizmet için yardımcılar getirdim. <laughs> Bu cesur hanımlar birkaç fareden de korkmaz. Bu taraftan. Önden buyurun hanımefendi. <gülüyor> <gülüyor> buyurun bakalım. İçerideyiz. Ama kapıyı kilitlediler. Merhaba sevgili küçük arkadaşım. Karnın aç mı bakalım? O kemirgeni beslemeyi bırak da çıkış bulmamıza yardım et. <Gülüyor> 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 İyi etmişsiniz muhafızlar. Bana birkaç dansçı gerekiyordu. <laughs> Dostum, Dostum. ...bu gece yeni kral ilan edileceğim... ...ve bunun şerefine görsel... ...bir şölen izlemek istiyorum doğrusu. E, e, peki ama ya... E, ...peki ama ya kralsa bu? <laughs> o küçük adam çölde çok uzun bir tatile çıktı. <laughs> peki bizim hemen... Oo. Dans edin güzel hanımlar dans edin. <laughs> çok sıra dışı bir gösterim... Bunları nereden buldun sen he? Çok uzaklardan gelmiş gibiler. Şuna bak. Sabuk. Geri dönün hanımlar. Yakalayın şu sahtekarı hemen. <laughs> Kapana kısıldı. ...seni direnci, çık dışarı ve bağışlayayım canını. Hadi bakalım, hadi! Aa, aa, adı neyse! <gülüyor> <gülüyor> Hı, hemen bırak onu O adam kral Sabu Hı, Sıradan bir hırsız işte Hemen zindana atın onu Dokunmayın bana Ben kimin biliyor Nasıl musunuz durun Snor yardımına ihtiyacım var Hı? Sabuyu serbest bırakın Yoksa bu lambadaki cini üzerinize sanarım. <laughs> lambadaki cini mi? Sen çok fazla masal dinlemişsin küçük dostum. Hadi uyan cin. <laughs> Doğru söylüyor bir cini var. Sınır. Ne ne? Evet. Kimdir o büyük cin Snorza batı uykusundan uyandırmaya cüret eden yaramaz? o zaman küçük viking cesaretin dolayısıyla şimdi sana üç tane dilek hakkı veriyorum. Sevgili cin senden ilk dileğin bu zamanlı dilenciye tam bir kese altın vermen. bakın, <laughs> <Ha? Aa! gülüyor> <Olmadı. gülüyor> Bu sadece hırsız olduğunu ispatlar. Çıkarın şunları hemen buradan bakayım. Durun! E cin! Senden ikinci dileğim de karşında gördüğüm bu dansçı bayanları acımasız birer Viking savaşçısına dönüştürmen olacak. <gülüyor> <gülüyor> oh. Yaşa Vicky. <laughs> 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 işte <ödülümüz tezorla> <laughs> İşte bu lambayı öyle aldım. Peki ya sabunu sana hediye ettiği şu ala Vicky? O gerçekten de uçuyor mu? <laughs> bu sonunu söylemek olur. Masal geleneğine göre hikayenin geri kalanı ertesi gece anlatılır. Bilmiyor musun? Aa... <laughs> <laughs> <laughs>